Selamlar selamlar benim favori C E O'larım ve kar peşinde koşan hamster borsacılarım. Çoğumuz E T F'leri yani borsa yatırım fonlarını duymuşuzdur ama perde arkasında gerçekten nasıl çalıştıklarını anlıyor muyuz? Bugün Pofuduk sunucunuz sektör uzmanının net ve sade bir dille adım adım açıkladığı bir videoyu sizler için hazırladı. Hiç abartmayacağız. Sizin için temel bilgileri bir araya toplamaya ve E T F'lerin stratejinize nasıl uyabileceğini görmenize yardımcı olabilecek net tespitler sunmaya çalışacağız. O halde arkanıza yaslanın, bir defter alın ve başlayalım. Bir E T F bir sepettir, tamam mı?
An E T F is a basket, okay? Imagine this cup. It's a basket.
Şu bardağı hayal et, bir sepet.
Well, right now it's a cup of coffee, but it's basket stuff.
Şu an bir bardak kahve ama aslında bir eşya sepeti.
It's a basket. That's all an E T F is, okay?
Bir sepet. E T F bundan ibarettir, tamam mı?
This basket has a value. Let's say I put a hundred dollar stock in it called this Sharpie pen.
Bu sepetin bir değeri vardır. Diyelim ki içine Sharpie kalem adına yüz dolarlık bir hisse koydum.
And then I put a fifty dollar stock in it called this Sharpie pen.
Ardından yine Sharpie kalem adına elli dolarlık bir hisse daha koydum.
The value of the basket is what?
Sepetin değeri ne olur?
hundred fifty dollars.
yüz elli dolar.
Because it's got a hundred dollar stock and a fifty dollar stock in it.
Çünkü içinde yüz dolarlık bir hisse ve elli dolarlık bir hisse vardır.
How often does the market tell you the value of this cup?
Peki market size bu bardağın değerini ne sıklıkla söyler? Bir E T F için günde bir kez.
For an E T F, once a day.
Günde bir kez.
Once a day. That's it.
Hepsi bu. Bir E T F sadece günde bir kez net aktif değerini gösterir.
An E T F adjusts to what's called net asset value just once a day. But wait a minute, Kevin.
Ama bir dakika Kevin.
What happens if during the day, this one hundred fifty dollar basket, let's assume the components are still worth a hundred fifty dollars.
Gün içinde bu yüz elli dolarlık sepet, diyelim ki bileşenleriyle birlikte hala yüz elli dolar değerindeyse hisseler hareket etmiyor demektir.
The stocks aren't moving. Say it's like NVIDIA and Apple, let's just say, okay?
Nvidia ve Apple'ı düşünelim, tamam mı?
But somebody comes in and buys the E T F like hardcore, and the value of the E T F goes up to a hundred fifty-four.
Ama biri geliyor ve E T F'yi deli gibi satın alıyor ve E T F'nin değeri yüz elli dört dolara çıkıyor.
Well, Citadel's gonna go, that cup is trading for a hundred fifty-four dollars, but the components are only worth a hundred fifty dollars.
İşte o zaman banka bu bardak yüz elli dört dolardan işlem görüyor ama bileşenler sadece yüz elli dolar değerinde diyecektir.
So if they market make in this E T F, they sell.
Yani bir E T F'de piyasaya dahil olunca satılır, bozulur ve dört dolarlık karı yakalar.
They sell it, they break it, and they capture the four dollar profit.
Bu durumun tersi de oluyor.
The same happens in reverse.
Kova yüz kırk beş dolardan satılıyor. Peki bileşenler yüz elli dolar değerinde diyorlar.
The bucket's selling for one forty-five. They're like, well, the components are worth a hundred fifty.
E T F'yi sat, sepeti boz, bileşenleri çıkar ve yüz kırk beş dolara aldığın yüz elli doların olsun. Bunu gün boyu yapabilirler.
Sell the E T F, break the bucket, take the components out, and you have a hundred fifty dollars that you bought for one forty-five.
Çünkü bir E T F'nin değeri günde sadece bir kere net aktif değerine getirilir. Bu da piyasadaki büyük oyuncuların yalnızca piyasanın açık olduğu saatlerde işlem gören E T F ürünlerinde yığınla para kazanabileceği anlamına gelir.
They can do that all day long because the value of an E T F only resets to N A V or net asset value once a day.
Yani hafta sonlarında ve geceleri değil. Bu nedenle piyasa dışı saatlerde büyük dalgalanmaları sadece E T F fiyatlarında veya düşük likiditeye sahip hisselerde görürsünüz. Vay, bu muhtemelen şimdiye kadar duyduğum en net E T F açıklamalarından biriydi. Ticaret dünyası sürekli evrim geçiriyor. Yeni teknolojiler, yeni yöntemler geliyor ve bu borsa için de geçerli. Çok hızlı değişen bir ortamda kurallardaki küçük bir değişiklik bile tüm oyunu alt üst edebilir. Sadece unutmayın arkadaşlar, dikkatli ticaret yapın ve büyük hamleler yapmadan önce her zaman uzman tavsiyesi alın. Şimdi merak ediyorum, E T F ticareti veya diğer piyasalarda hiç deneyiminiz var mı? Düşüncelerinizi ve hikayelerinizi yorumlarda paylaşın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere ve unutmayın, hamsterlar güçtür. Birimiz, hepimiz, hepimiz birimiz için.